Lan oğlum nereyi gösteriyor? Hadi.
Abi sağa dön, çok yaklaştık.
Öyle mi?
Vallahi ekeceksin sandım ya.
Yani babama hayır diyemedim ama Allah'tan erken bitti. Nasılsın? Yani çekimi çok beğendiler, dizi çok güzel gidiyor. Mutlusundur.
İyiyim ya, her şey yolunda. Bayağı iyi hissediyorum kendimi. Özellikle de Karakan'da battıktan sonra resmen depresyondan çekip çıkarttın beni.
Nesrin de hakkını yeme, o da çok uğraştı senin için.
Nesrin ya. <clears throat> Ya biz böyle atışıyoruz falan ama Nesrin harbi kızdır yani. Güvenim tam ona.
Ben çok fena acıktım. Bir lavaboya gitsem, sen o sırada menü söylesen.
Tamam hallederim tabii ki. Kardeşim benim, bize iki tane menü getirir misin?
Tabii efendim.
Ver bakayım şunu. Sinyal burada bitti Paçino.
Evet abi.
İşte kıl kuyruğun arabası burada. Sen burada bekle, tamam mı?
Tamam abi.
Hoş geldin tekrar.
Ha, gelmiş menüler. Bir şey diyeceğim. Önce yemeğimizi yiyelim. Tamam, sonra
Ah be Asya. Ah.
ben bir şey yaptım.
Hı.
Sürpriz. Odamızı ayırttım.
Bazen kadınlar senin o hiçe saydığın şeylere başka derin anlamlar yüklüyorlar Tolga. Belki kötülüğünden yapmıyorsun. Ama o kadınlar ve onların duyguları çocuk oyuncağı değil.
Benim biraz kafamı toplamaya ihtiyacım var ya. Yani şu an çok hızlı.
Biz niye buradayız acaba?
Ben senin beklentilerini anlıyorum. Ama hislerimi söylüyorum yani.
Ya bir şey soracağım. Senin bu hislerin sadece bana mı çalışıyor?
Yok.
Çünkü yani seni tanımasam...
Yok bak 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 öyle değil. O şekilde değil yani. Bak ben çok samimi söylüyorum sana. Benim kafam çok karışık. Böyle her şey üst üste falan geliyor yani. Ayrıca babana da verdiğim bir söz var. Yani.
Sen babamdan mı korkuyorsun? Çünkü sen korkmazdın babamdan.
Hayır yani sadece öyle değil. Yani bir babandan korkmak gibi değil yani. Selin, bugün sadece bir yemek yiyip şöyle bir sohbet etsek. Olur, değil mi?
Peki.
Süper.
Madem sen öyle istiyorsun, ağırdan alalım.
Ağırdan alalım. Daha iyi.